Evet, makarna, geleneksel makarnamız. Evet. Salçasını biraz eritemedik ama abi.
Karıştır ya, o yayılır.
Ne?
Erir.
5 dakika bekleriz. Kaçıncı makarna geleneksel şeyimiz?
Makarna Partisi 2.
Evet.
Bu sene 2021.
Orhan Bey'in yerine yapıyoruz. Sana hava atıyordu. Kendisi gelemedi.
Aynen.
Şimdi de.
Yolla makarna güzel oğlum. Niye neyi var? 10 numara.
He?
Buz gibi de kola var yanında.
Oo.
Et neymiş lan? Et et. Kurban diye yiye bıktık. Makarna güzel oluyor.
Ulan makarna kadar var mı lan?
He. Makarna icat eden Allah razı olsun.
Beni de çekebilirsin bu arada abi.
Evet. Yunus zaten bu aralar aşçı yolunda gidiyor.
Bugün yemekler hep benden.
Hep Yunus yaptı. Önce de yapamazdı ama çok büyük gelişme var Yunus'ta.
Nasıl yani abi?
Yani pikniklerde hep otururdun. Birileri yaparsan yerdin ama şimdi tam tersi oldu.
Tam tersi abi.
İntikam zamanı.
İntikam değil ya. Ver abi. Şeyi ver. Yanıyor çabuk. Kapağı ver. <laughs> Koy lan. Kapağı oraya koy kapağı. Beni çek. Çabuk lan. Allah. <laughs> Oh. Sonunda. Bitti şefim. Şefim bitti. Devam et. 3 dakika bir video. Ömer'e bakalım öyle.
Bakacağız.
Şefim bitti.
Bakacağız.
Çok zorlu bir yolculuktu. Kendimden bir şeyler kattım bu yemeği yaparken.
Ne kattın mesela kendinden?
Kendimden ne kattım? Uydurdum yani. Uydurarak yapılmış bir yemek yani. Yemeğin adı Rozotileli makarna.
Peki makarnayı nasıl bağladın? Neyle bağladın?
Makarnayı salçayla bağladım. Ama önce yağını bol koydum. Yağ çok önemli. Yağını az koyarsan gerektiği şekilde salça yayılmaz. O yüzden biraz yağını çok koyacağız. Ha, şöyle bir yanlış yaptım. Tuzu çoktu. Hemen suda yıkadım ki.
Kurtardın yemeği.
Tabi. Gel abi, çek abi.
Evet. Evet. Böyle şöyle ben karamelize olmuş mu ona bakalım.
Şimdi iyi izleyin bak. Buharın çıkması sebebi ne? Gördüğünüz gibi yemeğin iyi olması sebebine gelir. Biraz dinlenecek şimdi. Dirilecek. Ondan sonra yiyeceğiz. Şimdi ölmüş. Yatıyor makarna böyle. Yatıyor, dirilecek. Olunca yiyeceğiz.
Evet. Makarnayın dilinden konuşan adam.
Aynen. Ömer ne yapıyor?
Çocuk geldi pikniğe ama çekmedi çile kalmadı. Soğuktan dondu.
Vallahi ya şunları koyak. Heh. Uçmasın.
Evet abi.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ağaçın altında uyuyacağız bir saat kadar.
Makarnayı yiyelim.
Makarna yiyelim, bir saat bir çadıra serelim yere.
Aynen öyle. Dur kolamızı da getirelim de.
Evet.
Kolamız.
Dolaptan getir kolayı.
Dolaptan getirek. Hoppala, buz gibi kola abi. Makarnayı da şimdi oraya koyarız. Getir abi makarnayı masaya. Evet Mehmet Şef. 7 gün. Ha. Bardaklarda kapağı da şöyle bir son kez. İşte bu ya. 10 numara. Afiyet olsun Ahmet.
İyi günler, görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.